Deneme amaçlı ekilen kestane kabağı şimdi 40 şehre satılıyor. Köyde 2006 yılında inşa edilen Kızıldamlar Baraj Göleti sayesinde de bol suya kavuşan üreticiler, lezzetiyle ilgi gören kestane kabağının büyük bölümünü tezgahlara düşmeden tarladan satıyor.
Köyümüzde 2024 yılı içerisinde 700 dönüm kabak ekilmektedir. Bu tabi geçen seneki verilere göre 1400 ton yapması lazım. Bu sene 700 ile 1000 ton arasında verim düşüklüğü yaşadığımızdan kaynaklanıyor. Tabi bu hasat olan kabaklar buradaki toplanma alanına geliyor. Buradan dışarıdan gelen alıcılar bu kabaklara bakıyor. Ondan sonra vatandaşlarla konuşuyor, anlaşıyor ve satışa sunuluyor. Fiyat olarak da geçen seneki fiyatın altındadır. Yani geçen sene 8 lira olan kabak bu sene 7-7,5 lira civarındadır. Maliyetlerin artmasına rağmen tabi piyasanın geçeri bu. Bunda yapacak bir şey yok. Burada bereket versin. Kalitemizden eminiz. Birinci kalite kabak eriştiriyoruz. 35-40 ile şu anda ulaşıyoruz. Kabak satıyoruz ama bunu istiyoruz ki 81 ile gitsin.